Everybody get your fucking hands up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Karmaşık kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Baran'la Duo Squad yapacağız. ikiye dört. Duyduğunuz gibi arkadaşlar. Ve biz ikimiz Power Plant, Crab Cars, Miştein ve bunun gibi çok kişinin atladığı yerlere gidip, evet, yargı dağıtacağız duyduğunuz
Yargı dağıtacağız, yargı.
Siktir lan.
gibi çok kişi gittiği yerlere gidip sağ çıkacağız. Eğer ki bu videoda birinci olursak on dokuzuncu sezona benden bir kişiye bir Royal Pass, on dokuzuncu sezon gelene kadar yedi yüz aboneye ulaşırsak iki tane Royal Pass yedi, üç yüz üç yüz U C'de çekiliş yapacağım. Sözüm söz, bunu da yayın yapacağım. O yayını da açıklayacağım, yayında da açıklayacağım, video videoda çıkacağım. Bitti gitti arkadaşlar. Ve size tek bir isteğim var. Şu an video başlamadan önce aşağı inip like atmayı unutmuyorsunuz. Çünkü like atarsanız like atmış olursunuz.
Yok amma.
Ben de seviniyorum. Hadi videoya geçelim. Değil mi Baran? Error verdi pezevenk.
Aynen abi aynen.
<laughs>
Mikrofon açılmıyor ya.
Hadi.
<laughs>
Ulan yine kaybettik uçak sahibini ya. Oho. Misteyim mi? Arkadaşlar ben bundan önce konuştum dedim, eğer ki Misteyim Power Plant ya da Crab Cars'a atlayıp da canlı çıkarsak Royal Pass çekilişi yapacağım.
Hadi bismillah.
Baran beni indirdiğin yere tüküreyim oğlum. Herkes dama indi.
Abi.
Kaç oğlum kaç. Bak silah yok, kaç.
Abi.
Vallahi silah yok. Yemin ediyorum silah yok.
Ay. Çok korkuyorum acayip.
Oğlum bir dakika, silah yok, silah. Aşağıyı turladım resmen. Ona adam var, adam var.
M dört gel gel yukarı gel yukarı gel.
Bekle, dur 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 dur, şuraya da bakayım. Oğlum bu ne lan? A- adam benim önümde. Ay. Ah! <laughs> Bitiriyor bitiriyor bitiriyor, bana bana. Baran hadi. Baran hadi alırsın, mermisi bittim. Helal, gel beni al. Gel beni al, gidiyorum gidiyorum. Adam geldi, adam geldi. Helal, gel şöyle içeri gel, içeri gel, içeri gel.
Aldım. Ay gel bu odaya gel bu odaya gel.
Bırakacağım sana.
Oğlum bana silah lazım. Hepsi bizim buradan sıkıştı. <laughs> Oğlum hepsi solumuzda, hepsi solumuzda.
Silah yok.
<laughs> Ne diyorsun, bırakıp kaçak mı?
Abi.
<laughs> Bence bırakıp kaçak.
Ay, kaçamayız abi. Ceneve... Cehennemden daha kötü bura şu an. Abi orada adam var.
Dur.
Gitme.
Oğlum bunda silah yok. Bunun silahını almışlar.
Adam var, gitme, gel buraya. Şu odaya gir, şu odaya gir.
beş elli altı. Mermi yok, mermi.
otuz tane var, bende de yok. Bende de yok. Al gel.
Dur bekle.
Abi hadi başarabiliriz.
Adam. <laughs> Oğlum biz niye böyle yürek yedik?
Hadi. Abi bu ayak sesleri ne? Mini haritada şey yok. Karşı odaya geçelim mi?
Aa, bomba attım, bomba attım.
Karşı odaya geçelim mi?
Geçtim, gel.
Hadi.
Adam var. Mermi yok. Aa, alev attı. Yanıyor.
Abi lan.
Yanıyor. <laughs> Yanıyor.
<laughs>
Aşağı atla, yürü, kaçak, yürü yürü. Atla aşağı.
Atladım kaçtım.
Kaçtık kaçtık, yürü yürü. Baran. Baran. Gittim Baran. Ulan Baran. <laughs> Baran ses ver Baran. <laughs>
Abi bok yoluna gittik ya.
Oğlum ben yaşıyorum. <laughs> Sana kaç dediğim anda keşke kaçsaydın oğlum ya.
Kaçtım ya, tam pencereden atlayacağım, vurdu beni.
Oğlum dur dur, ne yapacağım ben şimdi? Bakma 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 kanka, bakma. Boş ver, bakma, önemli bir şey değil. <laughs> Oğlum silah da yok. Baran öleceğim gibi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun?
Abi ben ölmüş gibi hissediyorum.
<laughs> Baran ayak sesleri alıyorum Baran.
Hadi buradan kurtul. Helal olsun yani.
<laughs> İnşallah hadi. Şu an beğenenler için bir hemen bir kurtulalım. Çünkü videoyu emek edip beğenmişler. Emeğimizi hoş görmüşler. Aa, kaç kaç kaç. Aa dur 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 dur. Al bunu al. Al bunu al. Aa vallahi altı x'imiz de var.
Ben baydıma direkt rush'a çıkıyorum. Doğru bir şey mi yapıyorum oğlum?
Şu an hiç bilemiyorum abi. Her yerden adam çıkabilir.
Bir şey söyleyeyim mi abi, ben burada bir kişi gördüm. Koş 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 koş. Ay ay ay. Oğlum yemin ediyorum var ya, titreye titreye koşuyor, birisi çıkacak C M E edecek var ya. Bakma bakma, yokum ben burada. Yokum ben burada.
Kesin ana binada pusanlar var ha.
Oğlum hepsi ana binada zaten. Ben bu susturucuyu takanı.
Ah be, nasıl kaçtı o adam?
Oğlum bunlar bana bir dalsa var ya, bir ve dört atarım ha. Ben bir şöyle kaçayım. Şu an
Birini çalacak. Helal. <laughs>
oğlum dur, soldan ses geliyor. Öl öl. Ben gidiyorum şu botları da almaya. <laughs> Gözükmüyor. Uf, on numara bir sprey. Varan dört leş.
Hadi abi bu Elvin.
Oğlum bir ve dört atıyorum manyak, ne beni. Alevim var mı? Hiçbir şeyim yok.
Helal. O adamlar şimdi senden intikam almaya gelecek bence.
Kaçın! Bomba geldi. Oğlum üç kişiler.
Çatıya bomban varsa bomba atsana abi, belki şey olur tam kapıya doğru.
Oğlum bomba yok, bomba.
Ah be, bir molotof olsa var ya.
Oğlum boş sıkmayın, adamı sinir etmeyin. Kaçtı kaçtı, hayır. Adam yok mu adam? Dur şunları içeyim ben bir. Ananı, bomba geldi. Ay, ay. <laughs> Kaç kaç kaç. Ananı. Şerefsiz. Bir daha bomba geldi. Oğlum bu ne? Hayır. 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 Eyvah, bana. Yemin ediyorum var ya, sırf ibret olsun diye bu videoyu atmazsam adam değilim. Valla on numara maç oldu ha. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. on ikilik hasar verdim adamlara. <laughs> Hadi kolay gelsin. <laughs> Görüşmek üzere, bay bay.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.